Evet, birinci sürgünün sonuna geliyoruz. beş on günlük bir şey kaldı ama on günde sürmeyebilir. Daha kısa bir zamanda da bitebilir. Ee, geçen seneye göre biz geçen sene Mayıs ayında aldığımız çayın birazcık da olsa üzerine çıkacak şekilde çay alımlarımız devam ediyor. Üreticilerimiz biraz acele ediyor, etti. Aslında birazcık daha normal şartlarda çaylarımızı hasadını yapacak olursak veya e, makineler, motorların çıkması aslında daha rahatlık anlamına kullanılması gerekirken biz onu çayı bitirme maksatlı kullanıyoruz. Yarım gün toplayıp dinlensek, rahat rahat bayram havasında çayımızı bitirsek hem değeri aşağıya düşmeyecek, hem normal şartlarda olması gereken yirmi beş otuz günde çay bitecek, hem de hiç kimse, özel sektör, kamu, üretici, çalışanlar hiç kimse hiçbir sıkıntı çekmeden çok daha rahat bayram havasında kampanya bitirebiliriz diye söyledik hep. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Rekoltenin düşmesi sadece hava şartları kaynaklı değil aslında. Geçen sene motorla çay hasadı aşırı derecede arttı. Hatta bu sene daha da ileriye gitti. Ee, görüyorsunuz çaylıkları. Yeşil bir tabaka kalması lazım ki çay kendine gelebilsin, filizler güzel e, sürgünler gelsin diye. E, motorla derinden çay toplanınca yeşil tabaka kalmıyor. Kalmayınca da verim ister istemez e, geri geliyor. Ayrıca sadece verim kaybı değil, kalite kaybı da oluyor. Biraz daha dikkat edersek aslında bindiğimiz dalı kesiyoruz gibi bir durum var. E, sadece hava şartlarından kaynaklı değil, dediğim gibi toplama tekniğinden kaynaklı gerilemeler daha önemli bence. Bunu söylerken ÇAYKUR Genel Müdürü olarak değil, ben üreticiyim. Kendi bahçemde de görüyorum. Çayı ne kadar e, aşağıdan toplarsanız yeşil tabaka dediğimiz tabaka kalmayınca diğer sürgünde filiz değil de yaprak olup kalıyor, sert kartlaşıyor. Onu çözebilmenin en doğal yolu e, bir yeşil tabakanın bırakılmasıdır. Yeşil tabakayı biz genelde bırakmıyoruz. E, makineleşmenin veya makineli tarımın en güzel şeysi, e, tarafı şu oluyor. Üreticiler artık onu bunu çağırıp da gel şu bahçeyi topla demiyor. Kendisi topluyor. Kendi çayını toplayan da kesinlikle oduna kadar inmiyor. Biliyor çayın nasıl toplanacağını. Ama içeride tabii yine e, bildiği halde yevmiye usulü veya işte kilo işi toplanan yerlerde ister istemez adam rastgele toplayıp bahçeyi mahvediyor. Aslında orada e, En büyük zararı üreticiye veriyor. Bu yıl belki bir dekardan beş yüz kilo, yedi yüz kilo bir ton alıyor ama önümüzdeki sene aynı şeyi almayacak.
Yani rekoltede bir düşüklük olacak muhakkak.
Alamayacak. Rekolte düşüklüğü bence hava şartlarından çok toplama tekniğinden kaynaklı gerilemeler yaşanacağını düşünüyorum.
Evet.
Zaten bu şekliyle bakarsak biz e, araştırma enstitüsünde yap, toprak analizleri yaptırdık. Toprağımızın her geçen gün daha kötüye gittiğini de söylüyoruz devamlı. pH'ı düştü, işte diğer yapısal özellikleri kaybolmaya başladı. Bakmazsak, ilgilenmezsek daha kötü günler bizi bekliyor olacak. Ama e, zararın neresinden dönerseniz kârdır. Üreticilerimize biz bunları her defasında anlatıyoruz. Toprağın havalandırılması lazım, bakım yapılması lazım. Gübre verirken ocağın etrafına güzelce vermek lazım, üstten atmamak lazım gibi birçok etkenler var. Bunların hepsini kendi içerisinde değerlendirdiğimizde, ki bunu tüm üreticilerimiz hepimiz biliyoruz. Ama uygulamaya sıra gelince çay bahçede var zaten, var olan çayı bir şekilde toplayalım da ne olursa olsun mantığıyla bakıldığı için sıkıntı oluyor.